Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Lyon maçındayız. Taraftarın maç görüşünü alacağız. İyi seyirler.
Çok iyi değildi ya. Açıkçası Fenerbahçe'nin biraz daha atak futbol oynaması gerekiyor. Ya beklenen transferler açıkçası Fenerbahçe'ye bir hareketli kaçacağını düşünüyorum.
Abi ekstra bir Galatasaray'a bir transfer çalımı attınız abi.
Yani hep çalım atıyoruz. Biz alıştık artık ya. Yani Galatasaray bizim harcımız olamaz yani. Biz çünkü Fenerbahçe'yiz.
Peki abi, Transferlerden dolayı puan farkı ligde değişir mi abi? Bir ümidiniz var mı?
Yani bu ligde her şey olur ya. Ya yeter ki adaletli, adil bir sistem olsun. Yeter ki bu kadar kollanan bir takım olmasın. Her şey değişir. Ya 8 puanları kapatıp şampiyon olan bir Fenerbahçe var. Tarihe bakabiliriz yani. Kaç puanları kazanıp şampiyon olan takımlar var ama bu ligde ne yazık ki Galatasaray farklı ya. Yani bir şekilde bir sistem kolluyor onu ya, belli yani. Çünkü o bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz.
Sadece Avrupa konusunda konuşacağım. Adamların kanat oyunu o kadar hızlı ki bizim ceza sahamızda o kadar hızlı oyun kuruyorlar ki, o kadar güzel paslaşıyorlar ki biz bir bok yapamadık. Gerçekten bunu açıkça söylüyorum. Maximin'e helal olsun. Tek bir başına girdi. Oyunu da ileride çok güzel kurdu. En büyük Fener yaşasın Fener. Başka hiçbir şey demiyorum ama bize en hızlıları lazım. Çok iyi kanat oyuncuları lazım. Tadiç bugün uyudu. Tadiç bugün uyudu. Hiçbir şey yapmadı diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Bizim takımımızdan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şekilde ruh yok, hiçbir şekilde oyun, disiplin, karakter, hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmamış. Ali Koç sayesinde çok teşekkür ederim kendisine. Biz de takım makım hiçbir şey bırakmamış abi. Bu kadar söyleyeceklerim.
Ben maçla ilgili bir değerlendirme değil de buradan tüm kıymetli Fenerbahçe taraftarına bir soru yöneltmek istiyorum. Fenerbahçe için artık bu başarısızlık gerçekten sıradanlaştı ve ben açıkçası şunu açık bir şekilde söylemek istiyorum. Bundan sonra Fenerbahçe yönetimi başarılı olursa biz Fenerbahçe yönetimini yani Ali Koç'u başarılı olarak mı kabul edeceğiz? Ben bu soruyu tüm Fenerbahçe'nin kıymetli taraftarına sormak istiyorum.
Geliyoruz her maça, sen kanatta Tadic'i oynatıyorsun ama adam zaten koşmuyor diye bütün taraftar eleştirirken sen niye Tadic'i oynatıyorsun? Maxim'le niye başlamıyorsun? Kaç gün oldu? Neden Talisca hala gelmedi? Hani haber yok. Ya bir tane stoper alıyorsun eyvallah da yani eksik olan bu zamana kadar eksik olan hiçbir alınmadı. Yani hiçbir mevki alınmadı eksik olan. Ya yeter artık ya. Ben ta Silivri'den kalktım geldim. Ya her maçta böyle olmaz ki ya. Artık bir çözüm yolu bulsunlar. İyi akşamlar.
Teşekkür.
Berbat değerlendiriyoruz.
Neden abi?
Yok, ortada bir futbol yok çünkü. Fenerbahçe ruhu yok, hiçbir şey yok.
Lyon'la 0-0 ve Lyon'un en kötü halini yakalamışız ya. Yani bu kadar daha da kötü olamazdı. O takıma gol atamadık. Daha ne söyleyeyim, topu ileri götüremiyoruz. Pas yapamıyoruz, şut çekemiyoruz. Hiçbir şey yok yani. Fenerbahçe'ye yakışan bir futbol değil bu.
Abi güzel bir transfer yaptınız yani Galatasaray bir transfer çalım attınız. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz abi ve ekstra
Adam çok güzel adam. Ya Juventus'ta da zaten her zaman ilk 11 oynayan, Paris Saint-Germain'de de oynayan çok iyi bir adam. Ya ısrarla üçlü savunma deniyoruz. Aldı iki defans oyuncusu da üçlü savunma için çok iyi. Bakalım ne olacak göreceğiz.
ligde abi puan farkı değişir mi? Umudunuz var mı?
Ligde puan farkı şu an 3 bence. Değişecek tabii ki. Ya değişmeme gibi bir şans olduğunu düşünmüyorum. Ali Koç. Ne? Bence tek Ali Koç'la alakası yok bunun ya. Tek Ali Koç değil. Ruh yok yani, anladın mı? Ruh yok. Futbolcularda da ruh yok. Hiçbir şey yok ortada. Olay bu baba. Ben teşekkür ederim.
Maç nasıl geçti? Evet. Kötü futbol.
Maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Maçı nasıl değerlendiriyorum? Maçı şöyle değerlendiriyorum. Fenerbahçe'ye yakışan bir oyun sergilemedik bence. Bence futbolcularımızın biraz daha adapte olması gerekiyor. Bence çok başıboşluk var. Mourinho'yu buradan tebrik etmiyorum. İnşallah bir an önce kendine gelir. Special One diye bir marka çıkarmış. Onu kendine değil de biraz da Fenerbahçe'ye yontması gerekiyor bence. Bu böyle gitmez. Biz büyük bir kulübüz. Ona göre hareket etmesi lazım. Başımızda Ali Koç, Türkiye'nin önde gelen iş adamlarından biri var ama geçmişimizde de Aziz Yıldırım diye bir başkanımız var. Buradan Mourinho'ya haddim olmayarak bir şey söylemek istiyorum. Efendi ol, akıllı ol Mourinho. Her şey gelir geçer, Fenerbahçe esastır. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Kolay gelsin.
Bir şey sorabilir miyim abi ve ekstra?
Tabii. Tabii.
Abi güzel bir transfer yaptınız abi. Galatasaray bir transfer çalımı attınız gibi oldu.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Transfer çalımını biz Galatasaray'a her zaman atıyoruz. Ya onlar bizim için ufak şeyler. Galatasaray bir iki tane futbolcu istesin, biz de alalım. Ki alırız. Gücümüz de var. Camiamız da büyük. Biz Aziz Yıldırım'ın dediği gibi FETÖ'yü yenmiş adamlarız. Galatasaray'ı buradan saygılarımı sunuyorum. Yabancı var hakemleri geldi. Dikkat etsinler. İstedikleri sonuçları alamayacaklar. Oraya da geleceğiz. Açılışta yaptığımız gibi kapanışta da yapacağız. Buradan İsmail Kartal'a da selam gönderiyorum. 10 kişi yendik. Mourinho bunu da dikkate alırsa çok sevinirim. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
Abi
Fenerbahçe. Abi öncelikle oynadığımız oyun biraz kötüydü. Buraya doğru mu konuşuyoruz abi? Abi oynadığımız
Aynen adresini alması lazım.
Abicim öncelikle takım biraz kötüydü. Jose Mourinho biraz daha iyi şeyler yapabilirdi. Ne anlamda onu söyleyeyim.
Ben mikrofonu tutayım istersen sen rahat konuş.
Szymański mesela abi sol kanatta oynamamalı. Sol bekte oynamamalıydı. Kesinlikle. Ondan sonrasında Yusuf Akçiçek oynasaydı, üçlü defans çıksaydı daha güzel olabilirdi. Sonrasında ne söyleyeyim? Yani takım kötüydü abi. Onlar da kötüydü, biz de kötüydük. Sonuç beraberlik oldu. Sağlık olsun. Bir dahaki maça bakacağız. Teşekkür ederim. İyi günler.
Bir rezalet vardı sahada. Beraberliğe yatmış bir Mourinho yüzünden puan kaybı yaşadık. Bu Mourinho acilen gitmeli. İsmail Hocam geri gelmeli abi.
Peki bir şey sorabilir miyim kanka? Güzel bir transfer yaptınız. Bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi Skriniar'dan bahsediyorsun. Skriniar'a çok güveniyorum. Ama yetmez abi. Bir sol bek bugün şart. Bir de Osayi'yi hiç beğenmedim bugün. Ben çok severim Osayi'yi ama hiç beğenmedim. Bir Osayi'nin yerine bir sağ bek de şart. Fenerbahçe'ye en az 2-3 transfer şart yani. Bu gidişle olmaz. Bugün de Avrupa'da hiç başarılı değildi bence.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Bütün Fenerbahçe camiasını, bütün Fenerbahçe taraftarını sevgi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir futbolla ben 1000 kilometreden geldim. Çoluğumun çocuğumun parasını buraya verdim. Böyle bir futbol yok. Cengiz futbolu unutmuş. O geçen seneki Osayi takımda yok. Ayağı topçuların ayakları topa gitmiyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir rezalet yok. Ali Koç istifa.
Gençler maçı nasıl buldunuz?
Ya abi.
Valla söylenecek söz yok ama çok kötü oynuyor takım. Ruh yok.
Atak yok abi, bir tane santrafor yok ya.
Eski tribün de yok.
Bir tane santrafor yok. Adam akıllı ya.
Tribün de bozuldu artık. Ama yapacak bir şey yok. Biz Fenerbahçeliyiz.
Abi.
Ölene kadar da. Yani boşuna eleştirmeye gerek yok takımı.
Aynen abi, desteğim abi.
Yapacak bir şey yok. Biz bu tribünlere gelmeye devam ediyoruz.
Yani ben Adana'dan geliyorum abi. 1000 kilometre yol yaptım.
Ben elimden tutayım, sen rahat konuş kanka.
1000 kilometre yol yaptım. Ben Fener izlemeye geldim burada. Sahada ruh yok. Düzgün oynayan iki topçu var sadece. 2-3 topçu var. Sahada ruh yok. Yani bu benim tanıdığım Fenerbahçe bu değil abi. Ama sağlık olsun.
Önce maçtan önce Bolu'daki feci kazada rahmetlik olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Yani geçen 2 gün önce Galatasaray Ukraynalı futbolcular gol atıyor, sevinmiyor ama bizim bağrımıza bastığımız milli oyuncular çığlıkları atıyor. Bunlar yakışmayan şeyler. Maça gelince de istediğimizi oynayamadık.
İsimleri de veren mi oğlum?
İstediğimiz gibi oynayamadık. Ama çok daha iyi olacağız, inanıyoruz. Hocamıza güveniyoruz. Onun için de buradayız. Fenerbahçe yıkılmaz, her zaman buradayız.
Abi de Skriniar'ın transferini yaptınız abi.
Ya biz herkes ister, herkes ister Fenerbahçe alır.
Bu transfer nasıl?
Bitti. Mourinho, I am Jose Mourinho dedi, bitti.
Peki abi şey sorabilir miyim? Bu transferlerle birlikte ligde puan farkı değişir mi abi? Ümidiniz var mı?
Değişecek kesinlikle. Kesinlikle Fenerbahçe farkı da kapatacak. Ama inşallah bu hakemler önümüzü kesmezse Fenerbahçe farkı da kapatacak. İnşallah da şampiyon olacağız.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Sağ olun.
Ne iyi ne kötü.
Yenemedik. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Bir puanla evimize dönüyoruz.
Abi ekstra Şakriniar'ın transferini yaptınız abi. Yani Galatasaray bir nevi çalım atmış gibi oldunuz abi. Bunun bir şey etkisi olur mu abi takıma?
Vallahi bilemeyeceğim şimdi. Transfer çalımları pek hayırlı olmuyor her zaman. Bakıp göreceğiz artık.
Ligde puan farkı değişir mi abi transferlerle beraber?
Transferlerden bağımsız değişecek bence. Bir kıpırdama var. Galatasaray'da bir çökme olacak. Bunun devamı gelecek diye inanıyorum. Önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Ama inanıyorum ki iyi şeyler olacak Fenerbahçe için.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim.
Gel abi.
Takım güzel. Takım iyi oynuyor. Ama yöneticilerde iş yok. Mourinho'nun hakkını yiyorlar. Bak Mourinho'nun hakkını yiyorlar. Bu yani bir an önce bir şey çare bulmaları lazım. Ya sen niye onunla berabere kalıyorsun? Adamlar sana yere yatmaktan maç yapmak bilmediler ki. Ayıp ya. 90 dakika insan yerde yatar mı? O futbolcuların emeğine yazık, emeğine. Ali Koç'un bir an önce istifa etmesi lazım, bu kadar. Görüşürüz.
Teşekkürler abi.
Abi Bilbao maçında niye oynadık ama yine de daha iyi oynayabilirdik sanki.
Teşekkür.
Ben yıllardan beri Fenerbahçe'yi takip eden bir futbol severim. Elbette takımımızı her zaman destekliyoruz. Alanya'dan geldim desteklemeye elbette. Ama diğer maçlara göre Fenerbahçe'yi gerçekten bu maçta biraz daha iyi gördüm, diri gördüm. Gelen transferlerle daha iyi olacağımıza inanıyorum. Karşımızdaki takım da küçümsenecek bir takım değildi, iyi bir takımdı. Ümitliyim gelecek için. İnşallah Midtjylland maçını alıp bir üst tura çıkacağız ve Fenerbahçe'miz ligde de şampiyon olacaktır. Buna canı gönülden inanıyorum. Alanya'ya selamlar buradan. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Şampiyon Fenerbahçe.
Teşekkürler abi.
Şanlıurfa'dan geldim maçı izlemeye. Yani Beşiktaş dışında iki tane takım da çok kötü oynadı. Fenerbahçe ikinci yarı pozisyona bile giremedi. Yani bu anlamdaki pozisyon değerlendirmesini yapamıyoruz. Adamlar yürüyerek ceza sahasına geliyorlardı. Biz ne yaparsak yapalım 3. bölgeye geçemedik. Yani bu kadar ciddiyetsizlik olmaz vallahi. Yazık bu taraftar. 50 bin kişi gelmiş onları izlemeye. Pozisyona giremeden insanları eve gönderdiler. Yani böyle giderse Avrupa'dan elenmemiz an meselesi zaten. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Maçta çok kötü performans verdik. Çünkü özellikle gözüme en çok Fred'le Osayi Samuel girdi. O kadar kötü performans gösterdiler ki yani maçı çok kötü bir duruma düşürdüler. O yüzden maçı berabere bitirdik. Normalde maç bizimdi. Maç alabilirdik ama alamadık.
Teşekkür.
Farklı maç için geldik aslında. Yeneceğiz umuduyla çıktık. Oynadığımız oyun da aslında ilk 10 dakika, 20 dakika güzel geçti. Tabii ki 20 dakikadan sonra takım biraz oyundan düştü. Mourinho hocanın da işte 2 puan bize yetiyor demeci var maçtan önce. Bana göre futbolcuların nazarında üzerinde bu yorum yanlış. Yani senin burada bir son 10 dakika, 20 dakika en kötü bastırıp maçı alman lazım. Çünkü bizim orada şu anda yeneceğimiz meçhul yani.
Beraberlik de meçhul ama güveniyoruz topçularımıza. İnşallah turu atlayıp öbür Danimarka'daki maçta yeni transferlerle inşallah önümüz açık gibi duruyor. Şu anda aslında normal şartlarda yönetime tepki gösteriyorduk ama şu anda birlik zamanı. Yani bütün taraftarların nazarında. İnşallah güzel olur her şey bizim için. İyi sonuçlar bekliyoruz.
Teşekkürler abi.
İyi akşamlar.
Reis, şimdi şöyle bir şey var. Skriniar transferi geldi. Gayet herkes hani mutlu, mesut. Hani transfer döneminde zaten büyük ihtimal her yıl Fenerbahçe bir nevi mutlu mesut ayrılan taraf oluyor. Bugün geldik yine. Her şey güzel başladı. Bugün yani tuhaf bir şekilde Ali Koç'a kimse etmedi, bir şey söylemedi. Hani bir eleştiride bulunmadı. Ki zaten öyle olması gerekiyordu. Şu an o abinin de dediği gibi gerçekten hani birlik beraberlik olmaz zaman. Hani çünkü zaten Fenerbahçe Fenerbahçe'ye destek olmayacaksa kim kime destek olacak? Ama yani bu takıma transfer şart yani belli. Çünkü hani ne kadar defansta çok pozisyon vermesek de illaki ileride hani forvet pozisyonunda kimse bir şekilde ekstra üretkenliğini ve etkinliğini konuşturamadı. Hani En-Nesyri'ye top geldi, karşı karşıya bir tane pozisyon kaçırdı. Keza Dzeko sonradan girdi. Elbette ki oyuna etki etti. Zaten Dzeko bizim canımız kanımız ama o da belli bir dönemde aksadı. Yani abi benim bir orta saha ya bir de bir forvet her türlü ne olursa olsun Dzeko ve En-Nesyri dışında böyle hani atik, böyle yırtan, koparan transfer lazım. Abi gazamız mübarek olsun. Yani her türlü oyuna karşı biz zaten her zaman Fenerbahçe'mizin yanındayız. Dimdik ayakta duracağız inşallah. Bakalım abi bundan sonra hayırlısı inşallah. Umarım her türlü şampiyon veya başarılı oluruz abi. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Şaşırmadım.
Yani maç gel biraz yaklaş istersen kanka şeyden.
Öncelikle şaşırmadım. Neden şaşırmadım? Çünkü yenemeyeceğimizi biliyordum. Neden yenemeyeceğimizi biliyorum. Kadroya bahane bulmayacağım. Kadroya yapılan transferler Mourinho'nun eseri. Mourinho'nun istediği topçular, istediği bütün topçular alındı. Maximin diye bir topçu alınmış. Yatırmaktan, kaldırmaktan başka hiçbir şey yok. Ne gol katkısı veriyor, ne asist katkısı veriyor. Ya futbol takım oyunu. Futbol bireysel oyuncuların oynadığı oyun değil. Basketbol değil. Basketbolda bireysel kendin çıkıp maçı alabilirsin. Ama futbolda öyle bir şey yok. 11 kişi gidip de hepsini geçip de gol atamaz. O çok zor bir yetenek. Zaten öyle bir yeteneği olsaydı İngiltere Premier Lig'de tutunurdu. Buradan en büyük eleştiriyi yapayım.
6 puanlık fark var. Benim gözümde puan farkı 13 puan fark. Neden diyeceksin? Çünkü oyun umut vermiyor. Oyun umut vermiyor. Biz bu takıma Ronaldo'yu da, Messi'yi de, Mane'yi de, Haaland'ı da, İlkay'ı da getirsek bu oyun sistemiyle çok zor. Mourinho kafada bitirmiş. Sürekli aynı değişiklikler. İrfan gir, Maximin, İrfan çık, Maximin gir. Maximin çık, İrfan gir. Tadic çık, Cengiz gir. El Nesri çık, Dzeko gir. Ya da Dzeko çık, El Nesri gir. Ya insan biraz risk alır. Futbol risktir. Risk olmazsa başarı gelmez. Başarıyı arzulayan takım, başarıyı isteyen takım risk alır. Çıkart oradan Tadic'i, dön 4-4-2'ye, al Cenk Tosun'u almışsın. Bir kere neden forma şansı vermiyorsun Cenk Tosun'a? Cenk Tosun süs olarak mı alındı? Madem ki almayacaktın, niye aldın diye sorarım. Levent Mercan'a 6 milyon euro veriyorsun. UEFA kadrosuna yazmıyorsun. Kostic'i yetiştiremiyorsun. Sol beksiz oynuyor takım. 19 yaşındaki Yusuf Akçiçek oynuyor. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Bugün maçın yıldızı Yusuf Akçiçek, tartışmasız. Düşünün yani ne kadar kötü oynadığımızın göstergesi Yusuf Akçiçek maçın yıldızı seçiliyorsa diyecek bir şey yok yani.
Teşekkür.
Çanakkale'den geldim. İlk defa bu benim Fenerbahçe maçım. Çok heyecanlıydım. 90 dakika ayaktaydım. Çok kötü yani çok yoruldum.
Bir de şampiyon Fenerbahçe'de.
Şampiyon Fenerbahçe.
Maçı izlemek için Zonguldak'tan geliyoruz. Valla şut bile göremedik daha. Böyle gidersek Avrupa'yı zaten ligi zaten kazanamayacağız. Avrupa'da da ilerleyemeyeceğiz büyük ihtimal.
Teşekkürler kanka.
Demek ki iyi akşamlar.
Ben Şarköy'den geliyorum. Ben de ilk maçıma geldim abi. Tadiç abi ne kadar iyi oynasa da Avrupa'da performans gösteremedikten sonra bir işe yaramıyor abi. Ayrıca ne söyleyeyim? Abi Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa Avrupa'yı çok kafayı takmamalı. Tek o daha şampiyonluk olmalı. Fenerbahçe'de şampiyonluk o zaman gelir abi yani.
Teşekkür.
Abi Fenerbahçe herkesi de yenecek. Sabredelim. Her şey çok güzel olacak. Ve inanıyorum ki bu Fenerbahçe şampiyon olacak. Başka da yok. Yok Mourinho'ymuş, yok futbolcuymuş. Kimse kimse futbolcuyu eleştirmesin. Bu takım yavaş yavaş oturacak. Güzel stoperler de geldi. Bize baba bir santrafor.
Edin Dzeko'yla olmaz. Ama Cenk Tosun'u almışsanız o adam kenarda duramaz. O adam geçen hafta Adana Demirspor maçında hiçbir tane baba forvet bu şekil kafayı ayağa koyup da gol atamaz. İyi yayınlar. Görüşürüz abi.
Yavaş bir oyun. Yani daha hızlı olmamız lazım. Avrupa'da oynamak istiyorsak hele ligde de öyleyiz. Ligde Anadolu takımı gibi oynuyoruz. Biz Fenerbahçe olduğumuzu artık göstermeliyiz. Güzel skor üretecek de bir atak oyuncumuz lazım. Szymański kenarda gidiyor abi. Önünde Tadic var. Pas veriyor. Sonra koşan adam yok. Ya dar alan ya geniş alana yaymaya çalışıyoruz oyunu. Sonra dar alana sıkıştırıyoruz. Daha güzel bir oyun oynamamız lazım artık.
Arkadaşlar, röportajın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler.